Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok sevilen, büyük küçük herkesin çok severek yediği bir lezzeti yapacağız. Krem şokola hazırlayacağız. Ee, yine evde olan e, az malzemeli bir tarifimiz olacak. Malzeme listesini de e, açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Süt var, şekerim var, nişasta, kakao, un var. E, pirinç unu varsa pirinç unu da kullanabilirsiniz. Benim pirinç unum yoktu, o yüzden e, un kullanıyorum. Şimdi sütümü tencereme alıyorum. Şekerimi ekliyorum. Ondan sonra şöyle bir elek yardımıyla bütün kurularımı eleyeceğim. Bu şekilde çok daha güzel oluyor. Ee, bu şekilde de yapabilirsiniz. Topak topak olmamış oluyor böyle olunca da. Evet, krem şokola hazır. Çok, e, diğer muhallebiler gibi çok böyle yoğun kıvamlı olmuyor. Bu sizi korkutmasın. Durdukça kıvam alacaktır. Burada, e, yüz gram bitter çikolatam var. Şimdi onu ekliyorum. Çikolatalar iyice eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Ben sunumunu biraz farklı yapacağım. O yüzden şöyle fincanlarım var. Bu fincanlarımı kullanacağım. E, içlerine su, e, koydum ve hafif olarak çalkalayıp suyu döktüm. E, ıslak olması gerekiyor ama çok sulu kalmaması gerekiyor. Krem şokolayı da şöyle bir kaba aldım. Bu şekilde koyması daha kolay olacak. E, dilerseniz tabii ki kuplarda ya da kaselerde de yapabilirsiniz. Şöyle döküyorum. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar bu şekilde bekletiyorum. Ondan sonra dolaba koyacağım. Ee, üzerlerinde böyle streç ya da bir poşetle kapatabilirsiniz. Ee, üç dört saat tercihen bir gece dolapta bekleteceğim. Ondan sonra servis zamanı. Evet, sizlere kahve yaptım. Ee, kahve fincanında aslında tatlı yaptım. Şöyle hemen göstereyim. Kahve ikram etmiyorum ama, e, böyle hoş bir sunum olsun istedim. O yüzden kahve fincanlarına koydum. Şimdi güzel bir şekilde dinlendi. Dilediğiniz şekilde süslemesini yapabilirsiniz. Ben şöyle çevresine fındık koyuyorum. Ortasına da fıstık ekleyeceğim. Ve artık servise hazır hale gelecek. Evet, artık servise hazırız. Bu şekilde böyle bir sunum yaptığınızda böyle biraz farklılık yaratmış olursunuz. Ee, ben böyle yapmayı tercih ettim. Şimdi hemen sizlere böyle bir tane kıvamını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi kıvamı çok böyle katı olmuyor. Yumuşak kıvamlı oluyor. Şöyle. Dolapta bekledikçe de kıvam aldı. İlk yaptığımızda çok daha farklıydı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.